Sen dün o kadar çok uğraştın ki Şahan Gökbakar'la.
Ne? Niye canım?
Buyurun evine inceleme geldi.
Öyle mi?
İzleyelim.
Marmaris'te villasının önüne yanaşan tur teknelerine savaş açtı. Yaptırdığı iskeleye uyarı tabelası astı. Denizi sahiplenen ünlü komedyenin görüntüleri tepki çekti. Muğla Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ekipleri soruşturma başlattı. Şahan Gökbakar'ın tabela astığı iskele kaçak mı? Kamuya açık bir koya özel mülk tabelası asılabilir mi? Pandemi öncesinde Marmaris'ten 10 milyon liraya yazlık villa alan ünlü komedyen yazı yeni evinde geçiriyor. Marmaris'in ıssız bir koyunda yer alan evinde gözlerden uzak tatiline devam eden Şahan'ın huzurunu tur tekneleri kaçırdı. Koya yanaşan günlük gezi teknelerindeki tatilciler Şahan'ın özel olarak yaptırdığı kumsala inince ünlü komedyen isyan etti. Tur tekneleri ve tatilcilerden bıkan Şahan aldı eline tabelayı ve çekici, iskeleye özel mülktür tabelası astı. Teknelerin koya girmesini engellemek için Zodyak botla suya tonoz döktü. Ünlü komedyenin tabelayı astığı anlar çevredeki teknelerden görüntülendi. Basına yansıyan haberlerin ardından ilk uyarıysa yorumcumuz Bilal Özcan'dan geldi.
Peki Şahan Gökbakar'ın bu arzusu, isteği, bu sözleri mi üstündür yoksa Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları mı?
Özcan'ın Şahan'ın yaptığının yasal olarak doğru olmadığı yönündeki uyarısı haklı çıktı.
3621 sayılı Kıyı Kanunu ve aynı yıl çıkan bu kanun uygulamasına dair yönetmeliğe göre kıyılar ile doldurdum diyor ya, ben buraya özel kum getirdim.
Evet.
Kıyılar ile doldurma ve kurutma yoluyla kazanılan araziler devletin hüküm ve tasarrufu altındadır. Özel mülkiyet konusu olamaz. Kıyılar herkesin eşit ve serbest olarak yararlanmasına açıktır.
Haberlerin ardından iskelenin kaçak olduğu iddia edilirken Muğla İl Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü söz konusu alanla ilgili inceleme başlattı.
Buyur.
Tabii yani bu kadar çok haber yayınlandı, bu kadar çok sosyal medyada paylaşıldı. Biz de burada dün programda doğruları konuştuk. Devletin ilgili kurumlarının bu reaksiyonu göstermesi çok doğru. Ve gidip oraya inceleyecekler şimdi. Şahan Gökbakar bu iskeleyi yaparken kimden izin almış, almış mı almamış mı? Bu kumsal onun olamaz, mümkün değil yasaya göre.
İzinsiz iskele mi yaptırdı yani Şahan Gökbakar?
Öyle iddia var, iskelesi izinsiz şeklinde.
Ama izinsiz yaptırır mı ya Şahan? O riski alır mı?
Ya bütün restoranlar, bildiğin bütün restoranlar öyle bir hakları yok. Denizin kenarına kimsenin bir çivi çakmaya hakkı yok.
Ama hepsi çekiyor, çakıyor, çekiyordu.
Kanuna göre. Kanuna göre. Tabii ki izinsiz işte zaten. Yani izinsiz dediğim kanunsuz diyebilirsin. Kanunsuz. Ancak
Ama Şahan bu riski alır mı diyorum.
niye almasın? İşte almış iskele, orada koskoca iskele var. Üzerinde burası özel mülktür diye bak tabela da yazmış.
Evet.
O tabelayı da oralara bir yere çakıyor. Her yere o tabelayı koydurmuş adamlarıyla birlikte. Kumsala, evin önüne, arkasına.
Özel mülk.
Ya zaten bina gözüküyor dışarıdan. Oranın özel bir mülk oldu. Yani ev olduğu belli. Bu tabelaya ne gerek var?
Çünkü ama bütün...
Yani yoldan şundan mı endişe ediyor? Yoldan geçen bir köylü, ah şu evin içine gireyim ben de biraz uzanayım biraz, böyle bir şey yapacağından falan mı endişe ediyordu? Özel mülktür falan.
Hayır, teknelerden rahatsız olduğu için orada herkes denize girmesin diye yapmış. Tekneler oraya yanaşıyor. Herkes böyle aynı anda balıklama atlıyor. Düşünsene.
Sadece denizden görünen tarafına değil, evin önüne falan da yaptırmış. Şöyle yaptı, o tabelalardan koydurmuş. Şöyle koydursa anlarım. İçeride gibi hani böyle şey koysa da yani öyle bir şey olsa anlarım.
Hı.
Ama tekneden gelen o tabelayı nasıl görsün sen 300 metreden geçerken ki kadı ki zaten Şahan Gökbakar film yapan bir sanatçı.
Tekne onun evinin önünde duruyormuş. O yüzden bunu yazıyor.
Evin önünde.
O iskelenin önünde herkes denize girdiği için bunu yapıyor.
Nerede? Ya tek Allah'ın denizinin tapusu mu var Şahan Gökbakar'da? Yani bunu nasıl söylersin yani?
Sahile deniz kumu döktürüp deniz zodyak botla tonoz bıraktı. O yüzden bunları yapıyor.
Denize tonoz bırakmaya, denizi kirletmeye ne hakkı var ya?
Ya anlıyor musun yani? Burası benim denizim diyor adam.
Ne hakkı var denizi? Yani denize hani bir şeyler atabilirsin babalar. Yani hani buradan fazla açılma, derin su deniz misafirlerini uyarmak açısından filan ama denize tonoz atmak filan, oraya yanaşmasın, gemiler yanaşmasın, şeyler, yatlar yanaşmasın, yanaşırsa altı çarpsın, kırılsın filan anlamında mı bu acaba, öyle mi düşünüyor?
Hı. Ya bence Şahan Gökbakar bu kafada bir adam değil ya.
Bence daha sağlamı var. Mayın dök, mayın dök sahile, denize, mayın, insanlar bum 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 patlasın.
Sen bunu Şahan'a mı söylüyorsun Allah aşkına ya?
Ya ne Allah Allah.
Bilinçsiz bir adam değil ki bu kadar, onu mayın dök sahile.
Patlasın.
Bence yani bilmeden bir şey yapmaz Şahan Gökbakar.
Öyle şey olabilir mi ya?
Sen niye bu? Sen var ya bak bu hafta sonu gerçekten git şu evin önünde bir denize girsen keşke. Bodrum'da olaydı da gireydi. Ne iyi olurdu biliyor musun?
Nerede gireyim?
Marmaris'te.
Şahan'ın evinin önünde mi gireyim? Ne diyorsun?
Marmaris'te evet, Şahan'ın önüne, evinin önünde denize gir istiyorum.
Ne işim var benim orada canım? Ya olur mu öyle şey ya? Allah korusun ya.
Vallahi bakayım çıkıp bir şey söyleyecek mi?
Allah korusun. Taş atar bana, bir şey atar yani. Gelme buraya diye. Allah korusun.
Daha neler artık.
Yani her şeyi yapabilir. Baksana adamın dürbün elinde bütün gün denizi gözetlemiş. Kimler yanaşıyor, kimler yanaşmıyor. Zodyak bot yollamış teknelere. Ne var ya? Çıkartma mı yapacaklar sana sanki ya? Hakikaten öyle. Bu nedir ya? Sen film çek, filmini yazsana. Millet senden Recep İvedik 7'yi bekliyor. Filmini yaz, filmini çek.
Niye öyle anlamlı anlamlı millet senden Recep İvedik 7'yi bekliyor diyorsun? Recep İvedik gişe rekoru kırıyor.
Aslında bu film, Allah aslında bu filmi versin piyasaya.
Recep İvedik 7 filmi. Bu sahiller benim kardeş. Filmin ismi de bu. <laughs> Recep İvedik 7. <laughs> Bu sahiller benim kardeş. Hakikaten öyle. Tam Recep İvedik filmi gibi.
Ay ilk defa var ya, Allah'ım ya Rabbim, ilk defa senden böyle bir şey gördüm, yemin ediyorum ya.
Hakikaten öyle. Ama öyle yani, öyle tabii yani.
Kardeş diye.
Recep İvedik karakterlerine de baksana yani.
Şahan Gökbakar bu kafada bir adam değil. Buradan bizi duyuyorsan bize cevap ver, bir şey yap, bizi ara, sosyal medyadan bir şey yaz. Şahan Gökbakar'ın bu kafada bir adam olduğunu düşünmüyorum.
Biz bir kafada demiyoruz ki zaten.
Sen Şahan'a diyorsun ki
Ne yaptığı ortada zaten. Onun davranışlarını konuşuyoruz. Yaptıklarının ötesinde bir şey konuşmuyoruz ki.
ama vardır bir bildiği diyorum ben. Yani yasak bir şey yapmaz diyorum Şahan.
Öneride bulun. Ama ben sana kanunu okudum. Kanun da her yerde var.
Kurallara uyar diyorum mutlaka yani.
Kanun her yerde var. Gir internete bak. Ne diyor kanun? Kıyılar kamunundur. Halka açıktır. Kapatılamaz, örtülemez. Doldurmakla da, kurutmakla da bir sahile sahip olamazsın. Ne kadar doldursan, ne kadar kurutsan orası halkın malıdır yine. Ve her isteyen orayı kullanabilir.
Şimdi ne olacak bakalım, çok merak ediyorum.
Şimdi şöyle olacak.
Evini satılığa çıkarır mı?
Şimdi şöyle olacak. Bu iskelenin, yani iskele kanunsuz tabii. Sahile yapıldığı için kanunsuz. Kanunsuz olduğu tespit edilecek. Şu kadar ceza atıyorum. Diyecekler ki 400 bin lira ceza diyecekler. 400 bin lira cezayı ödeyecek. %99 zaten yıkmıyor devlet burayı. Yani bu gelenler yıkmayacaklar. Cezayı ödeyecek ve bir dahaki seneye kadar kullanmaya devam edecek. Bir dahaki sene bugünlerde tekrar devletin belirleyeceği cezayı ödeyecek.
Tamam.
Yine kullan. Bütün restoranlar Türk bükünde böyle yapmıyor mu hayatım? Yıllardır.
Her yerde, evet doğru.
Yıllardır her yerde böyle bu iş. Bitkeleler aynı şekilde.
Şahan da aynısını yapacak diyorsun.
Ya aynısı mecbur. Yoksa yazık yani, o kadar yatırım orada, ne kadar kereste var, ne kadar
Evini satıp gitmez herhalde oradan, değil mi?
gitmez. Nereye gitse aynı şey olacak. Bir de çok ünlü bir insan olduğu için böyledir bu yani. Burada bu evde Şahan Gökbakar oturuyor diye her geçen gösterecek şimdi.
Şahan Gökbakar çok insan seven bir adam. Yani insanları çok seven, misafirperver, yol yordan bilen.
İnsan da sever.
Ben yani böyle bunun altından ne çıkacak merak ediyorum ama bekliyorum. Bakalım ne olacak, göreceğiz yani. En kısa zamanda bir açıklama yapacaktır.
Şahan Gökbakar'ın misafirseverlikle, yol yordan bununla alakası yok ki ama bu söylediklerine.
Yani böyle insanlardan rahatsız olan bir tip değil yani. Aman insanlar buraya gelmesin, şöyle olsun.
Ya rahatsız olmuş. Rahatsız olmuş. Rahatsız olmuş.
Gerçekten rahatsız olmasa bunu yapmaz.
Rahatsız olmuş. Müziği de çok açıyorlar bu tekneler geçerken biliyorsun. Bir de o da rahatsız eder insanı.
Biliyorsun nasıl bir müzik açılıyor.
Çok açar.
Eğer oraya demir atarsa biliyorsun çığlık sesleri.
Çok açıyorlar, evet. Vazgeçmezler artık, orası onların şeyi oldu, rotası oldu.
Şahan Gökbakar koyu mu oldu orası?
Tabii tabii rotası oldu. Şahan Gökbakar'ın evinden de geçeceğiz. Ver 20 lira da.
Ben olsam para isterim mesela.
Öyle tabii, oraya da sapacağız.
Hadi bakalım Şahan'ın evine balıklama atla 50 TL.
<laughs>
Hadi bakalım Şahan'ın evine kadar 100 yarışma yapıyoruz.
Tabii tabii öyledir.
Vallahi güzel oldu yani, değil mi?
Öyledir öyledir.
Bir de Şahan Gökbakar.
Öyledir öyledir. Dünyanın her yerinde böyledir. Ünlülerin evinin olduğu yerler böyle tekneler falan şey yapar. Oraya da gideceğiz, oradan da geçeceğiz. İşte Kleopatra koyu artı Şahan Gökbakar'ın evi artı işte bilmem ne adası. Rotayı öyle çizerler.
Yani bu iyi oldu diyorsun tekne turları için.
Tekne turu tekneciler için iyi oldu ama Şahan için kötü oldu tabii yani.
Şahan Gökbakar.
Rahat edemeyecek. Orası ıssız bile, biliyor musun? Öyle bir yer almış ki kafa dinlemek için karadan ulaşım yok eve.
Çok. Evet.
Karadan ulaşım yok. Ancak tekneyle gelebiliyorsun oraya. Yatı var zaten. Bir tane sürat teknesi var.
Çok havalı değil mi? Senle biz de mesela Şahan'a gitsek o zaman biz de onun yatıyla gideriz.
Tekneyle gideceğiz. Tekneyle aldırtabilir.
Bizi aldırtabilir yatıyla.
67 kilometreymiş şeye, Marmaris'e.
Hı.
Bayağı da bir mesafe, uzaklık.
Bayağı mesafe.
Helikopter de inmez oraya. Etrafı orman. Ancak denizde gideceksin. Gece elektrik vardır ama değil mi? Gece karanlık.
Olmaz olur mu canım? Çoluk çocuk bütün aile orada oturuyorlar.
Elektrik vardır.
Tabii canım.
İnternet de vardır.
Olmaz olur mu?
İnternet de vardır.
Seni nasıl takip etsin yoksa?
Beni takip etmez Şahan.
Nereden biliyorsun?
Zaten bir şeye ya <laughs> benim dava.
Aranız iyi değil mi? Sen Şahan'ı sevmiyor musun?
Hayır efendim, olur mu öyle şey ya? Beni çok güldürüyor.
Recep İvedik'i de sevmiyorsun.
Olur mu öyle şey? Beni dava etmişti yazılarımdan dolayı.
Ne yaptın sen?
Recep İvedik kılıklı adam demiştim kendisine.
Niye böyle yapıyorsun?
Bu Berrak Tuzuna Taşlar vardı ya bir şey mahkeme.
Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? En sevdiğim yerlere gidiyorum.
Hem soruyorsun hem dinlemiyorsun.
Ama bugün Demet Akalın bir paylaşım yaptı.
Anlatmayacağım zaten.
Ortalık yer yerinden oynadı. Reklamlardan sonra buradayız.
Yine mi reklam?